Merhaba, Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyana kabul ettiğin için şimdiden teşekkür ediyorum. Bana ücretsiz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bildirimleri de açınız. Tüm açılımlarım herkese şifalar olsun diyorum. Beğeni ve yorumları da bekliyorum. Sevgiler. İkizler, yükselen ikizler. Bakalım Temmuz ayında hayatınızda ne tarz göstergeler var? Neler yaşayacaksınız? Yenilikler var mı? Kazançlar, keyifler, seyahat, hepsi bir arada, bir bakalım. E dikkat edilmesi gereken konular varsa tabii ki burada bize uyarı şeklinde görünecektir. Evet, İkizler, yükselen ikizler. Temmuz ayı kendi hayatınızla ilgili belli kararlar alma ayı sizin için aslında. Ve siz hayatınızla ilgili karar verdiğiniz konuları da sevdiklerinizle paylaşacaksınız. Bazı önemli gelişmeleri bekliyorsunuz. İşte bu gelişmelerle birlikte hayatınıza yön vereceksiniz. Daha çok kuvvetleneceksiniz ve koruyucu kalkanınızı çalıştıracaksınız. Parasal konularda biraz aslında kendinizi daralmış hissediyor olabilirsiniz. Fakat ilk haftadan itibaren parasal kaynakların artışını olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Niyetleriniz ve dileklerinizle ilgili enerjiler aktif olacak ve siz istediğiniz her şeye rahatlıkla kavuşabilir duruma geleceksiniz. Evet, bu durum daha önce biraz zormuş, sıkıntılar yaşanmış, imkanlar kısıtlıymış ama şimdi bu imkanlar çözülüyor ve sizin önünüze fırsatlar şeklinde seriliyor. Biraz kafanız karışık, neler yapacağınızla ilgili planlamalar yapmaya çalışıyorsunuz. İlk on gün içerisinde bu kafa karışıklığı devam edebilir. Bu arada size naçizane tavsiyem mantıklı kararlar almanız. Duygusal anlamda çalkantı yaşıyor olsanız da mantığınızı çalıştırmanız. Eğer fiziksel rahatsızlıklar yaşıyorsanız bu konuda da güzel haberlerim var size. Şifalanacağınız bir ay olacak. Rahatsızlıklarınızla ilgili tedaviler ya da bedensel açıdan da kendiliğinden iyileşmeler söz konusu.
Sıkıntılar ve üzüntülerle ilgili bir dönem artık arkada kalıyor. Temmuz ayı size rahatlama ve özellikle kafanızdaki dağınıklık ve bulanıklıkların tamamen geçeceğini vaat ediyor. İyileşmek istediğiniz herhangi bir konu varsa o konuyla ilgili de size fırsat sunuyor. Ben geldim artık senin hangi konuda sıkıntın varsa çözülmemiş artık rahatlıkla çözülecek diyor size Temmuz ayında. Parasal konularla ilgili gelişmeler yaşanırken ve rahatlığa ulaşırken bu arada biraz da sanki kazanılan parayı ne yapacağınızla ilgili kararlar vermeye çalışacaksınız. Yatırım araçlarını kendi kafanızda tasarlıyor olabilirsiniz. Ama nereye, ne şekilde kullanacağınızı da bu Temmuz ayı içerisinde rahatlıkla karar veriyor olacaksınız. Şimdi sizin hayat döngünüz içerisinde toprak gruplarıyla temasınız var. Su gruplarıyla temasınız var. Başak Burcu, Güneş ve yükselen olabilir, temasınız var kesinlikle. Başaklar size şifalanmada fayda getiriyorlar. Toprak grupları da finansal yönden ve hayatınızın geleceği açısından size rahatlık sunuyorlar. Su grupları biraz kafanızı karıştırıyor olabilir. Biraz daha kenarda kalmalılar ve hayatınıza dahil olmamalılar. Bu normal olarak şu anda Haziran oyun, ayında görünen sizin için emareler. Şimdi aşk hayatınızda, ilişki hayatınızda, evinizde, hanenizde ne varsa onunla ilgili bir iskambil açılımı yapalım. İlişkisi olanlar, beraberliği olanlar, platonik aşk yaşayanlar, nişanlılar, sözlüler, nikahlılar ya da uzun süredir evli olanlar. Bu açılım sizler için olacak. Temmuz ayında hem hane açısından hem de duygusal hayatınız açısından neler yaşayacaksınız? Bununla ilgili bir açılım yapalım. Evet, ikizler, yükselen ikizler. Bakalım. Evet, ikizler, yükselen ikizler. Ee, varsa erkek kardeşinizle ilgili bir tema söz konusu olacak. Ayrıca hayatınızda e, adım atmak istediğiniz ciddi konularla ilgili telefon görüşmeleri yapıyor olacaksınız. Eğer bekar olanlar varsa aranızda nişan ya da sözle alakalı olarak bir atılım söz konusu. Ciddi ilişkilere doğru. Şimdi hayatınızda biri olabilir, platonik aşk yaşıyor olabilirsiniz ya da evli olabilirsiniz.
E, karşı taraf kendi düşüncelerini kendine yoğunlaştırmış durumda ve bu düşüncelerin içerisinde sizin babanız ve sizin annenizi düşünüyor. Aile ortamınızı düşünüyor yani. Babanızı ve annenizi düşünüyor karşı taraf. Aklınızdaki ya da kalbinizdeki ya da hayatınızdaki kişi. Bakalım. Şimdi kalpleriniz bir. Onu söyleyebilirim. Rahat olun. Sizin düşündüğünüz kadar o da sizi düşünüyor. Ayrıca dediğim gibi kardeşinizin e, hayatı biraz karışık şu anda. Aklı da karışık. Onunla ilgili bazı konular gündeme gelecek Temmuz ayı içerisinde. Ee, özellikle akşamları kendinizi üzüntülü hissediyorsunuz. Sizi sıkan bir konu var ve başınızı yastığa koyduğunuzda düşüncelere dalıyorsunuz. Biraz üzüntülü gördüm sizi. Ayrıca sizin e, parasal konularla ilgili çözümlenecek haberler alacağınızı görüyorum. Sanki telefonla paraya kavuşacaksınız. Hani bu kadar da kolay olur mu demeyin. Evet, bu kadar da kolay olacak sizin için. Anneniz biraz karamsar, e, düşüncelerinde biraz stresli ortamlar içerisinde görüyorum kendisini. Ve aile içerisinde önemli bir konu hakkında hem gündüz hem de gece konuşması bir arada yapılacak. Karşı tarafın ailesinde kız kardeşi olabilir, erkek kardeşi olabilir. Özellikle fokuslanmış durumda düşünüyor. Ee, burada kız ya da erkek kardeşinin hayatıyla ilgili olarak önemli durumlar söz konusu. Biraz da rahatsızlık ya da hastalık durumu var. Şifalar diliyorum kendisine şimdiden. Şimdi sözlü nişanlı olanlar nikah durumlarını, düğün durumlarını düşünüyorlar. Bunun için de yola, yola gitmeleri gerekiyor. Evli olanlar da yine e, resmi konularla ilgili bir yol kat edeceklerini ayrıca görüyorum. E, kırk yaş üstü tanıdığınız bir kişinin sevincini paylaşacaksınız. Onun hayatında kırk yaş üstü olan bir kişinin hayatındaki sevincini paylaşacağınızı görüyorum. Bunu sizinle paylaşacak kendisi. Bir ayrılık var kafanızda yaşamış olduğunuz. Bu ayrılık aslında yaşanmalı mıydı, yaşanmamalı mıydı? Biraz orası karışık şu anda.
Şimdi bakalım bize özellikle gösterilmesi gereken neler var. Bir ayrıca e, kalbinizdeki ya da hayatınızdaki kişinin e, hanesinde babası ile ilgili bir durum var. Bununla da ilgili haber alırsınız. Evet, bakalım. Şimdi sizin hanenizi ilgilendiren bu sevinçli haber. kırk yaş üstü olan e, kişi sizinle sevinçli olayını paylaşacak ve siz hane olarak da ailecek sevinecek bir duruma geleceksiniz. Bu biraz sanki miras konularını gündeme getirebilir. Yani amcalar olabilir ya da dayı olabilir. Onlardan gelecek sevinçli haber sizi de hane olarak sevindirecek. Parasal konular özellikle hayatınızdaki ya da kalbinizdeki kişiyi de çok fazla ilgilen, ilgilendiriyor. Onu net söyleyebilirim. Onun da beklemiş olduğu bir para durumu söz konusu. Evet, sizi düşünüyor. Sizi üzen konunun ne olduğunu merak ediyorsanız bu konu babanızla alakalı, onu belirteyim. Şimdi karşı tarafın hanesinde e, devlet kapısından düşünülen bir iş var. Bu iş aslında karşı tarafın, yani kalbinizdeki ya da hayatınızdaki kişinin babasının canını biraz sıkıyor. Şimdi siz kafa kafaya vermişsiniz, kalben de birbirinize aitsiniz, birbirinizi düşünüyorsunuz ama nedense ikinizin de kalbisinin kalbinde ortak bir kişi var. Bu da sizin hayatınıza dahil olan kişinin annesi. Bakalım, devam edelim. Bize daha neler gösterecek? Evet, annesini düşünmenizin sebebi annesinin de özellikle bu resmi konularla ilgilendiği ya da annesini ilgilendiren resmi bir konunun çözülmekte olduğu görünüyor. E, hayatınızda ya da kalbinizde olan kişinin kız kardeşiyle ilgili bir durum var. Bunu çözmeye çalışıyor kendisi ya da kız kardeşini desteklemek istiyor açıkçası. Ee, size bir gündüz bir de akşam görüşmesi var. Bunlar hayatınızda önemli olacak. Ayrıca sizin de kardeşinizi sevindiren bir olay yaşanacak. Şimdi buradaki sözlü ya da nişanlılara ya da kalbinde kişi olanlara söylüyorum. Bekarlara nişan var ama bu nişanda şu anda aslında sizin için uygun bir zaman değil. Nişanlansanız da ayrılık yaşayabilirsiniz. Evli olanlar için de biraz da çatırdama var evliliklerinde. E, kuruntular, acaba ayrılık ne şekilde yaşanır ya da bir gün ayrılır mıyız diye e, bu tarz konuşmalarda yaşıyorsunuz. Kendi hanenizde maalesef ki üzüntülü bir telefon haberi alacaksınız. Dışarıdan hanenize bir telefon var. Bu da pek de mutlu bir haber içermiyor. Babanıza yol var. Babanızın aklı biraz karışık ama babanız yola çıkacak.
Evet. Ayrıca kalbinizdeki ya da hayatınızdaki kişinin kendi ailesi içinde e, tezahür eden bir konu var. Burada yine orta yaşlarda bir kişinin başka bir kişiyle evlilik niyeti ya da hayatına aldığı özel bir ilişki görüyorum. Şimdi karşı tarafın e, annesinin hayatında bir olumsuzluk var. Beklemiş olduğu devlet kapısından işi maalesef çözülmüyor kendisinin. Evet, kardeşinize sevinçli bir haber var. Bu sevinçli haber de başka bir kişiden ulaşacak. Beklemiş olduğu haber kesinlikle sevinçli şekilde kendisine ulaşıyor. E, kalbinizdeki kişinin tamamen kalbindesiniz. Bundan şüpheniz olmasın. Sizinle hem bir gündüz hem de bir gece görüşmesi yapacak. Aranızda olacak. Niyeti de bu. Size mesaj atabilir, telefonla arayabilir. Sıkı bir iletişim hem gündüz hem gece size görünüyor. Ayrıca kalbinizdeki ya da aklınızdaki kişinin babasıyla e, halletmesi gereken önemli bir problemi olduğunu görüyorum. Bu da onun kardeşini de ilgilendiriyor ayrıca. Ve siz özellikle babanızın yola çıkmasını düşünüyorsunuz. Babanız bir yola gidecek. Bunu da dert ediyorsunuz kendinize ayrıca. Babanızın yol durumunu kendinize dert ettiğinizi görüyorum. Hanenize e, daha önce söylemiş olduğum parayla ilgili gelecek olan telefon görüşmesinden ayrı yine para konusunu ilgilendiren bir telefon görüşmesi gelecek. Ama biri sevindirici, biri de üzücü bir konu hakkında olacak. Devam edelim. Evet, son olarak bakalım. Arkadaşlarınız arasında bir çift var. Bu çiftin uyumu söz konusu. Ayrıca annenizle özellikle babanız arasında tartışma olabilir ya da belli bir yol ayrımı ya da bir yol ayrılığı olabilir. Babanız yola gidecek görünüyordu. Anneniz de bu gideceği yolu da düşünüyor bir şekilde. Karşı taraf eğer bekarsanız sizinle ciddi düşünüyor. Nişan ya da söz evresi görünüyor. Size hayatınıza biri dahil olmak istiyor. Evliyseniz de devlet kapısından bir işiniz görünüyor. Hem gündüz hem akşam full bir görüşme görüyorum size. Burada telefon trafiğiniz çok fazla olacak. Kendi hanenizdesiniz, ziyarete gitmiş olabilirsiniz ya da bekarsanız yine haneniz içinde yaşıyor olabilirsiniz. Ayrıca kalbinizdeki ya da aklınızdaki kişinin aklı biraz fazla karışmış. Parasal konularla ilgili sıkıntıları var.
Sizin alacak olduğunuz sevinçli haberiniz kesinlikle var. Ama bu sevinçli haberi aldığınızda ya da sevinçli olayla karşılaştığınızda tam sevineyim mi? Hani sevincim kursağımda kalmasın gibi bir düşünceler içerisine girebilirsiniz. Aklınızdaki ya da kalbinizdeki kişinin babasıyla alakalı babasına dışarıdan gelecek bir telefon haberi var. Bunun da haberini siz alacaksınız. Ayrıca hayatınızdaki kişi ya da aklınızdaki kişinin yola çıkma durumu var. Babanızın sağlığıyla ilgilenmelisiniz. Babanız da kendi sağlığıyla ilgilenmeli ayrıca. Karşı tarafın hanesinde bazı olaylar var. Netleşmeyen durumlar var. Ailevi, içerisi biraz karışık, problemlerin çözülmesi gerekiyor. Kişi sizin kalbinizle ilgileniyor. Ben onun gerçekten kalbinde miyim? Değil miyim? Kalbine girebildim mi? Ya da onu mutlu edebildim mi diye düşünüyor açıkçası. Burada yine sizin devlet kapınızdan ve özellikle hastaneler olur, mahkemeler olur, adliyeler olur ya da üst makamlarla alakalı, kariyer konularıyla alakalı güzel gelişmeler yaşayacağınızı görüyorum. Kuvvetleneceksiniz. Eğer resmi işleriniz de varsa, banka işleriniz de varsa bunlarla ilgili güzel, olumlu çözümlemeler var. Ve tanımış olduğunuz ya da tanımakta olduğunuz bahsettiğim kırk yaş üstü olan erkeğin hayatı biraz karışık. Belki bu karşı tarafın ailesinde olabilir. Karşı tarafın ailesine e, pek de sizin ailenizin benzemediğini görüyorum bu arada. Hayırlısı olsun sizin hakkınızda. Şifalar olsun sevgilerimle.